İyi akşamlar, merhabalar arkadaşlar. Kocam geldi. Kocamı soruyordu bazı arkadaşlar. Bu da ikinci kocam. Biz akşam yürüyüşüne çıktık. Yağmur da yağıyor. Bakalım yağmura yakalanmadan bir yürüyüş yapalım. Hava serin, yağmur yağdı bugün buraya. Çok yağmur yağdı. Giydik hırkaları, ceketleri. Buyurun. Almina'yı alsana bunlardan.
Var onun babaannesi aldı.
Aa.
He. Terlikler ne kadar abla?
Oteller 45 lira.
45 lira ablam bir karış bile yok.
Ucuz bir şey almadı ki. Her şey başına alıyordu.
Hangi terlikler beğendin?
Şuna beğenmedim. Sordum sadece.
Her şeye Göktuğ'ya mı?
Göktuğ için.
<laughs>
De Göktuğ daha yürümüyor.
Ama rengi çok şey ya.
Yok karışık zaten.
Ha, karışık renkli.
Şu limon güzel olur. Aa bunları göster işte. Bunu toplarken giydiğimiz ayakkabılar.
<laughs> Onlardan değildi, karaydı. Şey yok mu?
Para versin şurada.
Heh, sade. Ben onları seviyorum işte.
He.
Çok da çirkin ya.
Bunlar buralara insan ayağını kesiyor ama ya.
Bak sen bunu al Göktuğ'ya.
Ha işte ha. Burada aynı.
Burada da var değil mi? Doğru, burada da var bir tane.
Tutsana.
Oh, çok güzel kokuyor.
Kazandığın düğüne götürsen iyi geliyor.
Başlatmadın değil mi? Kaç numara?
Bilmem.
Bu numarası var. Kaç numarası?
Çok güzel kokuyor. Şu çoraba bak.
Beyaz beyaz çorabın şimdi kararacak.
Ay bomboş.
Büyük geldi değil mi?
Büyük geldi de çok kötü, rahatsız. Şey yapıyor. Batıyor, yer batıyor. Bunu toplarken spor ayakkabısı giyiyordum ben ama.
Deniz.
Fatma dükkanı yarın yapırsan eli kolu.
Bunlardan hiç giymedim.
Ha.
Evet.
Yarın sabah kahvaltıdan sonra şey yaparız.
Köy kahvesi.
Kahvehane mi burası?
Çay ocağı. Çay eviymiş.
Ne?
Alacak mısın? Sen senin istediğin sen senin istediğin.
Oo, ne güzel görünüyor.
Ama ne yapayım?
Niye lazım?
Kaynatmaya şey yapmaya falan. Ama köyde biter.
Bunu makineye sığmaz bulaşık makinesi.
Tabii ki sığmaz. Elde yıkayacağım. Aa bak küçük küçük.
Hani?
Aa küçücük. Ay ben böyle bir şey alayım ya. Vallahi ne güzelmiş.
Çok küçük ama ne yapacağım?
Tamam yeter. Şunların da var. Yeter.
Bak.
Yeter.
Bu da küçük. Tamam tamam.
Vallahi siyah da var.
O güzel ama.
Ben bunu çok beğendim.
Neyi yok mu şeyler?
Ben köyde köy hayatı yaşıyorum. Yani böyle fındık yemeği. Daha fındık değirmeni.
Nasıl söyleyeyim? Aha, aha.
Benim de fındık gibi ayarlıyorum. Böyle çeviriyorum.
Bunu da ben bilmiyorum ya taşla.
Bunda daha kolay, daha çabuk oluyor.
Çok fındık kırmıyorum ki zaten. Fındık kıranlar başka. Çok fındık kıranlara lazım o makinede. Tabağa bak.
Güzel mi?
Görünüş olarak güzel ama şey değil.
Malı? Hafif.
Çok kaliteli değil. Şunu da şey zannettim, soğan doğrama zannettim, borcammış.
Ha.
Burada da var. Bunlar da fındık kırmıyor mu?
O tek tek. Şunlar. Aa, bunlar da hafif. Ama güzel. Model olarak güzel. Ama hafif.
Değişik ama böyle güzel yine de.
Hem plastik gibi hem değil gibi.
Heh, evet. A101'deyiz bu arada. Çok da bir şey yok. Evet, bu serede çerez için de bir de şey tabaklarda da siyahlar çıkmış.
Çerez için o kaseler güzel ama ha.
Çok güzel.
Hı.
Yemek güzel görünür mü acaba bunda? Çok güzel gözükmez ama. Şimdi sulu bir yemek düşün bunun içinde.
Aa. Aa.
Beyazı var.
Hmm.
Bilmiyorum, gene de renkli renkli almak lazım. Alsak mı acaba?
Bilmem.
Güzel mi?
Beyazı güzel. Ama
50 lira tanesi.
yok artık.
Evet.
Emin misin?
49,95.
Çok pahalı.
Bak şey bile gelmiş.
Ne o, maşa mı?
Var benim zaten. Şey istiyorum bir tane. Annem de istiyordu ondan. Var mı acaba burada spatula?
Spatula mı?
Evet. Ama şey.
Plastik mi?
Heh, evet, silikon.
Ha, silikon. Öbür tarafa bakalım.
Bir tane kendime. Bir tane anneme almak istiyorum.
Burada mı?
Tüy toplama aparatı.
Ha.
Bu mutfak için mi?
Ha, kesinlikle. Sen onunla yemek karıştırırsın.
Evet. Açılmıyor da. Bak işte ıspatulası var.
Ha.
Böyle tırtıklı bir şey var. Toprak kazmak için değil mi bu?
Evet.
E niye mutfak eşyalarının yanında ya?
Şey mısır patlatmak için.
Neymiş? Sürahi mi?
Buradan açıyorsun, burası açılıyor. Ne koyuyorsun ki bunun içine? Bu ne?
Herhalde onun altından su dolduruyorsun. <laughs>
Ee?
Şöyle bak. Açıyorsun, buradan su dolduruyorsun.
Sonra?
Böyle. Değişik bir şey. <laughs>
Ölçülü bu ya. Bu ne acaba? Çok merak. Dönmüyor ki bu.
Ya sen ne komiksin ya.
E dönmüyor. Ben şimdi ne yapacağım? Yıkacağım bunu.
O kadar gereksiz bir şey ki o salata kurutucusu.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bunu kenara koyunca kuruyor zaten o.
Peki bu ne?
Bakayım. Süzgeç.
De nasıl süzgüç? Öf, ne kadar gereksiz aletler. Birer tane sırttan alalım götürelim mi?
Kocam kendine bir ahbap buldu.
Sen bir ay kalacaksın herhalde burada.
Kalırım ben. Kısmet olursa. Çiçekler ne kadar güzel. Bak alalım mı? Şey
Ağaç gibi.
Ya ben daha yeni geldim.
portakal mı o?
Bugün geldim ben de.
Bilmem.
Ama tutamadım.
Kim salladı? Bambu ağacına benziyor.
Bana diyor.
Tamam, bu olur mu? Onlar orkide.
Allah Allah. Bambu ağacı işte.
Bu da kaynana dili.
Oo.
Yok be, uydurdum.
Hangisi? Değil.
Bilmiyorum.
Kaktüs lazım bana. Birine hediye edeceğim.
Aha.
Onun dikeni var mı?
Küçük bu daha büyüyecek.
Çok küçük.
Büyüyecek. Hakikaten diken ha.
Öyle mi? Her şeyi kokluyor.
Kokmuyor da.
<laughs> Vallahi şeyde anneannemin cenazesinde bunlardan almışlardı. Odaya sıktılar.
Güzel miydi?
Leş gibi kokuyordu. Teyzem dedi ki ne koktu dedi.
Vallahi.
Ben de dedim o da spreyle. Bir şey söyledi o an. <laughs> Ama berbat kokuyor onlar ya, güzel değil. Koklama yani. Bu mu çekirdek?
Hı.
Çivi ya bu.
Ben çekirdek diye geldim.
Çekirdeğe benziyor aynı.
Böyle koklayayım.
<laughs>
Kokmuyor ki.
Kokuyor, kokusu geliyor. Kokla bakayım.
Kokladım ya.
Bir daha kokla. <laughs> Dur dur. Yenge.
Hı?
İp var burada. Bunlardan lif olur mu?
Sevda o insanı yırtar ya.
<laughs>
Şey banyoda bir şey yara bere içinde.
Ciddi misin?
Evet.
Aa.
Lif ipi daha yumuşak.
Bunlar ne biçim lif?
O örgü için işte yelek falan.
Lif olmaz mı?
Lif ipi yok orada. Bilme alışverişe gelmiş.
Evet. Hayır, bence hanımı alışverişe girmiş. O hanımını bekliyor.
Olabilir.
Ve uyuz uyuz da kaşınıyor. Çünkü çok fazla gelecek. Kasada hesap fazla gelecek.
Aynen.
Bisikletmiş.
Dijital
Yani.
radyosu var, radyosu. Ama şey,
Bisiklet sürmeyi seviyor musun?
Binmeyi beceremiyorum ki.
Niye?
Seviyorum ama.
Ne güzel sürersin sen bisiklet. O yukarı doğru var ya.
Ha.
Yakışır.
Çocukken abim bisikletine bindim. Duvara çarptım.
Düştün mü?
Tabii ki de. Gidemedim bile.
Ha, kağıt helva. Bayılırım.
Ben de severim kağıt helva.
Alalım mı?
Dondurmayla daha güzel ama. Sepet niye almadın sen? Hepsini kucağına dolduruyor.
Bir şey almayacağım diye.
E iki tane aldın ya. Sana bana mı?
Evet.
Sadece. Tamam.
Yeter.
O ne?
Bilmem.
Şey o.
Ne?
Pürmüz. Pürmüzü biliyor musun?
Pürmüz ne?
O ne ki?
Ateş çıkıyor işte, ateş silahı. Bir şey yakmak, çakmağın daha büyük hali işte bak.
Aa evet bak.
Ateş. Pürmüz adı. Bak yazıyor zaten.
Nereden de biliyorsun? Ne? Bilmediğim bir şey yok ya.
Hiç sorma.
Ben de pürmüz neymiş? Bak.
Pijama mı o?
Şort. Pijama bu.
Güzel mi malı?
Evet. Fena değil.
Ne kadar?
50.
50 liraya değmez, o kadar da değil.
Vallahi elime aldığım her şey 50'den başlıyor.
Ben hiç almadım.
Var abi.
Sen çağırmışsın ama gelmedi. İndirimli bir hiç almamış. Ben de indirimli mi? Ne o?
Ben de 100 lira sana.
100 lira mı? İndirimli hali mi o?
120 lira, 120 lira.
Ha inanılmaz. Bedava aldım ben. Niye söyleyeyim?
Rendeleyeyim ben. İçine rendeliyor.
Ben 14 senedir rendem çalışıyor evde.
Dışarı rendeliyor. İçeri rendeleyemiyor.
Ha, içine rendeliyor.
Özellikle. Aynen öyle.
Aa, bir de onu yıkayacağım bir de.
Gir gir dibime gir.
Evet bak servise girer. El sallıyor.
Gir dibime gir.
Girdim zaten.
İmza yok mu?
Video çekiyor.
Sakız alayım mı bir tane? Bir tane. Bir tane bundan alayım mı? Bir tane bundan alayım mı? Ne? Bundan alayım. Naneli ama.
Kardeşim kasaya bakan var mı başka bir ya?
Var abi.
Dur, az geçelim. Bekle.
70 lira.
He. Tamam, al. Al şunu Enes yesin. Kaç lira bunlar?
Furkan nerede?
Tamam, al. Enes'le birlikte yersin bunu.
Ben de pazar.
Furkan önünde bir
Sen de Emir abinle paylaş, tamam mı? Beraber yersiniz, tamam mı?
Hangi TV'de yayınlıyorsun? Ona göre yani. İzleme yapabiliriz.
Sen işin varsa git ha.
Kendi kanalı.
Sen git.
Hangi neymiş kanal?
Benim yemeğim var çünkü. Sen git git.
Asikadinin kanalı.
Hadi görüşürüz.
Asi Kadının kanalı. Vay be. Bir yaşıma daha girdim.
Ece sana diyor Nurhan abla.
66-20. Dolar bozmuyor mu?
Sevda ne yapıyorsun?
Düzeltmeye çalışıyorum, düzelmiyor.
Ne Allah'ım, üstünü başını çıkarmamış, çantasını bile çıkarmamış, kahve yapacakmış.
Belki her an dışarı çıkabilirim.
Hayret bir şey ya.
<laughs>
Yeni gelin tereye terek başına.
Ya şey yapıyordum.
He.
Bir şey oldu.
Bak mutfağa karıştırma bak. Mutfağı tertemiz bıraktım sana.
Ya.
Mutfağı tertemiz bırakayım böyle.
Kaç para veriyorsun kira buraya? Buraya kaç para veriyorsun kira?
Allah Allah. İçeceğim değil mi?
6 ne bence be?
600 lira.
İçeceğim dedim ya.
Ha, 600 lira öyle desene.
Ama süt var mı?
6 diyorsun.
Var şey var, kafe met.
600 lira olsa kalıyor herhalde.
Tamam ben
Lan ne bileyim ben la, benim
Ne?
işte o dediğinden içeceğim.
oraya gidiyor aklım, ne bileyim ben.
Neydi ne dedi? <laughs>
Kafe met.
He, ondan içeceğim ben.
Ne kadar geliyor bu ay?
Bu ay fazla gelmez.
Yoğun olsun mu?
Ha, yok çok değil.
Bana elektrik faturası yazmadı bana.
E kafa mate diyorsun, ondan katıyorsun.
Ya bundan katacağım ya.
Ya Ayşe'nin yazmış herhalde bilmiyorum.
Süt tozu desene şuna.
Bilge senden merak etmiş. Oraya yazmışlar, bana yazmamışlar.
Onun adı... Oh, çok güzel kokuyor, bir kokla.
Salih'e dedim ki adam merak eder de sonra abi bize ne yazmışsınız diye sorar.
Ben de bunun Almanya'dan geleni var.
Dedi ben
O güzel değil.
telefon ettim. Kardeşim elektrik faturamı yazmışlar.
Ya Gold çok güzel.
İkisi birden geldi, ben ödeyemem dedim.
Çok güzel.
Tamam dediler ama gelmedi daha önce satayım.
Açamıyorum.
Yok mu elinde fatura?
Allah'ım.
Benim faturam nesini ödeyeceksin ya? Sen
Anlamıyor ki benim. Gösteriyor tabii. Bana fatura geldi. Ben hemen internetten bakıyorum, internetten yatırıyorum ben.
Buradan bağırıyor ya sürekli. Şu kocana söyle de biraz sessiz olsun.
Tesisat numarası var.
Saati yazıyor.
Onlar sessiz olmaz.
Gelip saati yazıyor adam.
Rahatsız oluyorum.
İnternete geçmiyor mu?
Saati ilk okuma son okuma var ya yani.
Ay. Çok yorulmuşum.
Adam alet tutuyor, şakıyor.
Gezme yorgunluğu.
Benim görümcem bana kahve yapacak da ben içeceğim de.
Faturayı hesaplıyor çıkarıyor ya. Oradan adam nereden bilecek saati kaç para,
Yapıyoruz işte ya. Şeker alacak mısın?
Suyu kaynattın mı bari?
saatin içindeki ücreti nereden bilecek? Okumadan.
Kaynattım.
Ha iyi.
Bu da Müslüman.
Şeker belki çok az alırım ben.
Bu da Müslüman.
Çok az.
Belki. Ben ayarlarım, sen koyma.
Yani adam sen tesisat numarasını verdin mi? Herif orada bilgisayarda görüyor mu?
Koyacak değilim zaten sana şeker.
Şakır şakır döküyor senin
Ha iyi.
Şekerini de kendin koy.
bilmem ne şeyini döküyor yani. Öyle bir sistem yok mu sizin orada?
Tamam, ben sana böyle mi hizmet ediyorum?
Ufuk var da sen anlamadığın konu şu.
Ben misafirim.
He.
Saatin içindeki ücreti okumadan nasıl
E niye götürdün ya şekeri?
Şeker mi istiyorsun?
hesaplayacaksın?
Belki alacağım dedim.
Elindeki adamın elindeki cihaz merkeze bağlı bak.
He?
Belki alacağım dedim.
Merkeze bağlı, tamam mı?
Al.
Cihazı oraya okuttuğu zaman, saati tuttuğu zaman direktmen merkezden hesaplanıp fatura çıkıyor sana.
Ha, getir kafama at.
E tamam, bize de aynısı oluyor zaten.
E tamam. Onu oraya okutmadan merkez nasıl bilecek onu?
Kenara çekil, göremiyorum nasıl su koyuyorsun.
Ya böyle koyuyorum işte.
Tamam ben göreyim işte.
Benim ne kadar elektrik yaktığımı saatin içinde adamın nereden görecek?
Farklı mı koyuyorsun? Ha?
Farklı koyuyorum.
Saat dedin cep telefonu gibi hattı gibi veya internet hattı gibi oraya
Biliyor musun benim bu akşam kızlarım geliyor.
Evet, kızçelerim diyor işte, ben o yüzden belki
kablo bağlı değil ki.
Sen de mi geleceksin?
Saniye ne yapıyorsunuz siz?
dışarı çıkarım diye. Yok, ben gelmeyeceğim. Uzak.
Saniye.
Peki. Efendim?
Ya bak bize de gelmiyor bazen fatura,
Ne yapıyorsunuz siz?
Oturuyorum.
kayboluyor ediyor bilmem ne falan fistan filan.
Kaybolma farklı bir şey.
He.
Adam okumuştur, fatura kaybolmuştur.
Annem beni burada göremiyor ya, nasıl görmek istiyor görüyorsun değil mi gelin
He.
Bak fatura okumuştur, fatura kaybolmuş, kaybolsun
aşkını?
Seni seviyor canım.
önemli değil.
Bugün bir buzdolabını
Fatura okunduğu zaman sana cep telefonu mesaj geliyor zaten.
Ben ilk
yerleştirdin diye sana ne dualar ne dualar etti.
Diyor şu amortize diyor, şurada faturanız diyor
Bir görseydin. Benim ağzım
ben ilk gelinim.
videolanmıştır diyor. Yani kağıt fatura kaybolsun önemli değil.
<laughs>
böyle açık kaldı.
Ekrana geliyor benim cep telefonuma.
Ben ilk ve tek gelinim. En çok beni seviyor.
O önemli değil. Ama fatura okunmadı ki.
Sevda çantanı
Yani fatura yok ortada. La ayıptır diyor, ne karıştırıyorsun bana? Alışkanlık dayı diyor.
Hangisi benim?
Ben de ya karnı açanı kapı çapı diye.
Alışkanlık.
Ya falan ben ayarlamam.
Melis dedi ki, baban dedi çantanı kurcalayabilir miyim?
İkisi de aynı.
Birine şeker attın ya.
Baktı parfümleri vardı.
Karıştır.
Ondan sonra para gördü orada. Ondan sonra ben 100 lira para verdim.
Ya, hepsini ağzını soktun.
Valla karıştı.
Özlem verdi.
Şimdi bu biraz daha koyu renk, bu açık renk. Herhalde bu koyu renk olan benimdir.
Bakacağım şimdi. Beğenmezsem yeniden yapacağım.
Pardon.
Aldın mı ağzı?
Al.
Abi verdi. Kağıt helva.
Sana kağıt helva aldım.
E onun arasında dondurma olacak.
Ay çok severim ben bunu ya.
Yiyecek misin?
Onu orada yiyor.
Evet.
Bak sana iyi bakıyor.
Dondurması yemiyor. Çay, suyu, çay, ekmek.
Bakacağım ben bir tanecik gelinim.
Ha, böyle bir mısır var.
Ama baharatlı ya. Dokunuyor bana.
Böyle bir boş poşet var.
<laughs> Ne yapacağım?
Doğru söylüyor. Dondurması dondurma ya.
Orası değil onun yeri.
Neresi?
Öbür taraf.
Hayvanlar gibi geviş getirir gibi katır kutur katır kutur katır kutur.
Bak.
Ya bunu buraya asmayın. Burası mı?
Hayvanlar yeniyor değil mi sen?
Evet. Şimdi oraya kaldırıp atacak onu.
Hayvanların işkembesi yeniyor, eti yeniyor, bal, her şey yeniyor.
Biliyorum.
İnsanların nesi yeniyor? Öldüğü zaman hanından toprağa koyuyor.
Oldu mu?
Çok güzel oldu.
Bir ağzına A101'e gideyim de.